Merhaba çok kıymetli kitap dostlarım. Bugün sizlere okuyacağım kitapları hangi kriterlere göre seçtiğimden bahsetmek istiyorum. Birincisi, tavsiyelere dikkat ediyorum. Takip ettiğim YouTube'da, Instagram'da, Bin Kitap uygulamasında isimler var. Çok kıymetli, bu işe cidden kendini adamış, ciddiyetle, disiplinle ve birikimiyle kitaplara ilişkin bizlere bilgi aktaran, kendi tespitlerini, gözlemlerini paylaşan isimler var. Onların önerdikleri kitaplardan hareketle bir kitaba ulaştığım zaman o kitabın içerisinde ya yazar başka bir kitaba ya da yazara atıfta bulunuyor ya da yayın evi kitabın son, özellikle son sayfalarına o yayın evi tarafından yayımlanmış başka kitapların isimlerini, o şey, kapak fotoğraflarını yerleştiriyor. Ben de onlara bakıyorum. Oradan kendime yeni kitaplar buluyorum. Bu birinci yöntem ve iyi bir yöntem, sağlıklı bir yöntem. İkincisi, yazarına bakıyorum. Zaten yazar çok bilinen bir yazarsa, nasıl diyeyim, Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar. Hani aklıma şimdi gelmiyor, birçok isim var. İşte Balzac, Victor Hugo, Dostoyevski, Kafka, Stefan Zweig. Yani o kadar çok isim var ki dünyaca ünlü, bilinen. E bunların kitaplarını kimse aa, o şöyle böyle diyemez. Mutlaka edebi yönden ciddi niteliği olan kitaplar ve isimler. E buradan da hareket ederek kendime kitaplar seçiyorum. Bir başka yöntem, şeye bakıyorum, yayın evine bakıyorum. Yayın evi nitelikli, ciddi bir yayın evi ise onlar zaten her isimle çalışmıyorlar ve kendi okuyucu kitlelerinin yapısını, birikimini, yönelimlerini bildikleri için de ona göre önemli isimlerle işbirliği yapıyorlar. Dolayısıyla yayın evinin bence künyesi, kimliği de önemli. O da benim için bir kriter oluyor. Yani iletişim yayınlarını gördüm mü ya da Bilgi Yayın Evi'ni, işte Remzi Kitap Evi'dir. Hani bunlar biraz daha eski yayın evleri. İşte İmge'yi biliyorum. Hani şöyle baktığım zaman e, Can Yayınları, Yapı Kredi, İş Bankası Kültür Yayınları, İthaki, Yordam, Ayrıntı. Hani o kadar çok da güzel emek veren yayın evi var ki yani ayırt edemiyorum. E, bu da bir kriter çünkü onlar zaten bir e, seçici bir e, bir şeyden geçiyor zaten. Onların kurulundan, editör grubundan kitap ya da yazar geçtiği için e, size zaten seçtikleri ve Edebi yönden iyi olacağını düşündükleri kitapları yayınlıyorlar. E bu, onlar da tabii kendi adlarına risk almak istemiyorlar. Hani bu işin neticede e, ciddi olarak ve bir e, tabii ki para kazanmak da istiyorlar. Bu da onların doğal hak, hakkı. E, onu da nitelikli bir şekilde yapmak istiyorlar. Öyle olunca da bu Türkiye'de açıkçası bu işi ciddi yapan güzel yayın evleri var. E, çeviri olunca da çevirmen önemli oluyor. Ben açıkçası çevirmene de bakıyorum. Tabii her çevirmeni bilemiyorum ama yayın evinden hareketle ya da okuduğum kitaplardan hareketle çevirmenlerin isimleri de aklımda kalmaya başladı. Öyle olunca işte Levent Cinemre çevirisi gördüm mü zaten tereddüt etmiyorum. Hani o diyorum, işte Jack London diye hatırlıyorum. Onun çevirileri mutlaka iyidir diye biliyorum. Şimdi aklıma o geldi. Aslında çok isim var da hani görsem evet ya diyeceğim çok isim var ama bir Levent Cinemre bir anda böyle aklıma o geldi. Onun dışında kapak tasarımı çok etkili. Hani güzel görsel bakımdan etkili bir kapak mutlaka e, insanı cezbediyor. Özellikle çok hani diğer hususlarda, bu ilk bahsettiğim hususlarda çok bilgi sahibi değilseniz şöyle kapağını gördüm mü bir çarpıldıysanız, bir sizi etkilediyse o kitabı satın almak istiyorsunuz. E, en az kapak kadar önemli olan da arka kapak. O belki daha önemli çünkü cidden iyi okurlar kitabın arka sayfasına da en arka kapağına da bakarlar. Oradaki yazıları da üşenmezler. Satın alırken okurlar mutlaka. O da ciddi bir fikir verir kitap içeriğiyle ilgili. Bu da bence önemli. Onun dışında biraz tabii fiyatlar önemli oluyor. Son dönemde biraz fiyatlar arttı. Bu durumda da kütüphaneleri tercih edebilirsiniz açıkçası. Hani birçok işte üniversite kütüphaneleri var, belediye kütüphaneleri var, halk kütüphaneleri var, özel kütüphaneler var. Öyle olunca kitaba ulaşmak çok zor değil açıkçası. Hani yeter ki bu yönde bir isteğiniz olsun. Herkes tamam şikayet ediyor ama ulaşma noktasında da ikinci el işte satış yapılan şeyler de var, uygulamalar var. Oralardan da okunmuş kitap. Hani kimisi tercih etmez ama ben çok aldırmıyorum açıkçası. Kütüphaneden de çok kitap okudum. E, ve önemli olan kitap okumak diyorum her şartta. Benim hemen hemen şöyle bir bugün aklıma geldi. Şöyle bir not aldım. Bu hususlar aklıma geldi. İleride eğer yeni ilave hususlar aklıma gelir ya da yeni yöntemler bulursam onları da paylaşırım dostlarım. Bugün bu şekilde bu konudan bahsetmek istedim. Yeni konularda görüşmek üzere. Kitapla kalın, edebiyatla kalın, umutla kalın, mutlulukla kalın. Görüşmek üzere.